Demir Süreyya'dan, Baktım gülüşünden güzel olur, güzel şiir olur. Şiiri okuyacağım. Baktım gülüşünden güzel şiir olur. Sevdim gitti. Sen yüzüne sürgün olduğun kadın. Madem sevmiyorsun, o zaman sahip çık gözlerine. Dönüp dolaşıp değmesinler gözlerime. Belki de konuşuyordur gözlerin. Ama ben gözce bilmiyorum ki. Sessizce biliyorum. Usulca biliyorum. Masumca biliyorum. Sahi. Sarkıntılığa girer mi acaba ayrılırken gözlerimin sana sulanması? Dökmeye niyetim yok içime. Zor sığdırdım zaten. Özledim. Söyleyeceklerim bu kadar. Kısa ve derin. Bu arada kimse benimle oynamıyor diyen ağlayan çocuk. Sen büyü hele. Bak ne oyunlar oynayacaklar seninle. Ve bugün bir kez daha anladım. Adamlığı kadınlardan öğrenecek erkek çok. Teşekkürler.